Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte PowerPoint Excel tablo ekleme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Öncelikle şunu söyleyeyim. PowerPoint'teki seçenekleri kullanarak tabloyu düzenleyemiyorsunuz. Bunun sebebi ise Excel tabloyu eklediğiniz için Excel'den tablonuzu düzenleyebilirsiniz. Bunu söyleyelim. Yani Excel açıp tablonuza değiştirme işlemi yapabilirsiniz. PowerPoint'te bunu yapamazsınız. Excel elektronik tablosunu eklemek istediğiniz slide'ı seçiyorsunuz. Öncelikle slide yani sunuyu seçin. Ardından burada ekle seçeneğini göreceksiniz. Ekle seçeneğinden tabloya gidin ve Excel elektronik tablosunu seçebilirsiniz ya da direkt olarak Excel tablosunu seçebilir ve PowerPoint'te sunumunuzun, site'ınızın içerisine ekleyebilirsiniz. Bu sayede daha çok güçlendirmek, tablolarla güçlendirmek istiyorsanız PowerPoint sunumumuzu bu şekilde Excel'le bunu destekleyebilirsiniz. PowerPoint sunumunuzu daha iyi hale, daha kaliteli hale getirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.